Arkadaşlar herkese merhabalar. Artık e, Hyundai Tucson'da diyemiyorum. Artık Peugeot beş bin sekizdeyiz. E, videomuzu ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Yani geçen hafta e, Hyundai Tucson'u sattım. N-Line paket vardı. Benzinli, en dolu paket yani. iki bin yirmi iki model. Şimdi Peugeot beş bin sekizdeyiz. Peugeot beş bin sekize e, yine iki bin yirmi iki model aldım. Yani öyle nasip oldu diyelim. iki bin yirmi birleri de var. Güzel. Ama istediğim renkte olanlar falan iki bin yirmi iki bir tane denk getirdim. Öyle güzel bir paket denk geldi. Onu da gittik, sağ olsunlar iyi ilgilendiler. İkinci el aldık tabii, yani şey almadık, bayiden almadım. Evet, gece sürüş yapıyorum şu an. Şu an otomatikte uzun far asistanı çalışıyor. Kendisi karşıdan gelene göre aynı şekilde işte kısa ve uzun yapıyor ama kısaları biraz fazla kısa geldi bana. Biraz kaldırmak lazım, biraz yükseltmek lazım yani kısaları. Çünkü e, bayağı aşağı vuruyor. Şimdi bu araçta şöyle bir durum var. E, bu araçta mesela Hyundai Tucson'da şey vardı. Yani bu bazı araçların çoğunda var gerçi de. Nasıl anlatayım? Mesela sıfır bir iki şeklinde e, far ayarlama düzeneği vardı sol şey, sol tarafta, direksiyonun solunda. Bunda maalesef böyle bir ayar yok. E, bu yani onda, yani bu sistem yok yani onda. Peugeot beş bin sekizde yok yani, öyle söyleyeyim. O yüzden far ayarını gidip mecburen e, şeyde yaptırmamız lazım. Yani bir işte uzun kısa ayarlarını yapan bir ustaya götürmem gerekiyor. Onu biraz yaptırmam lazım ama bunda da şöyle bir özellik var. Bunda akıllı far sistemi var. Ee, öndeki araca göre farları işte soldan kısaltıp, yani sol tarafta diyelim sizi biri solluyor. Bu sefer e, sol taraftakinin olduğu kısımdan farı kısıp sağ tarafa biraz daha uzun bir şekilde veriyor. Yani bunun gibi güzel akıllı far sistemi mevcut. Hoşuma gitti. Kötü değil yani, güzel. Yani uzun far asistanı bu şekilde. Farları güçlü, lümen gücü güçlü. Biliyorsunuz ben Hyundai Tucson'da biraz e, videolarımızı izleyenler bilirler. Ağlanıyordum tabiri caizse. Yani işte hani farlar biraz yetersiz geldi bana. İşte Bayon daha iyi fara sahip, işte aydınlatma gücüne sahip daha doğrusu diyordum. E, gerçekten yani bu konuda mesela şimdi beş bin sekiz daha olumlu durumda. E, lümen gücü dediğimiz aydınlatma gücü gayet iyi. Baktığınız zaman yani benim hoşuma gitti. Yani şimdi Hyundai Tucson'da çok da böyle hani şimdi satmışız işte kötülemek gibi değil ama benim zaten videomu izleyenler bilir. Daha iyi beklediğimi söylemiştim Hyundai Tucson'un farlarını. Yani bunu beş bin sekizde daha iyi diyemiyorum. Gerçekten iyi yapmış adamlar. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Gayet olumlu her şey.
Bir sıkıntı yok yani. Aydınlatma gücü olarak dediğim gibi bir kimse bundan pek şikayet edemez. Ama e, biraz benim aracımda dediğim gibi kısalar fazla yere vuruyor. Az daha ileri vurması gerekir. E, bu yet- yani yeter yeterince şey değil yani. İleriye gitmiyor aydınlatma. Neyse, onu da yaptıracağız. Yani gece sürüşü bu şekilde Peugeot beş bin sekizin. Diğer detayları da diğer videolarda anlatırım. Şu an yüz on ikiye sabitledim. O şekilde devam ediyorum. Yani güzel gidiyor araç. Hiçbir şekilde bir sorun yok. Yani yalıtımı Tucson kadar iyi diyebilirim. Hatta ondan daha da iyi diyebilirim. Yalıtım konusunda şimdi mesela bu D segment diye geçen bir araç sözde. Daha uzun, işte daha hacimli bir araç. Yani kesinlikle yalıtımla ilgili bir problem yok. Onu ben asıl yani en çok kafama takılan şey yalıtımdı. Hani sonuçta S U V bir araç, yüksek bir araç kullanıyoruz. Yalıtım benim için gayet önemli ve Peugeot daha önce hiç kullanmadım. Arkadaşlarım da vardı. Ama ister istemez böyle bir ön yargı oluyor insanda. Ama kesinlikle yani ön yargı bu araçlar için saçma oluyormuş. Hiçbir şekilde ön yargılı olmamak lazımmış. Gerçekten çok başarılı yapmışlar aracı. Hoşuma gitti. İyi ki de almışım dedim. Yani şu zamana kadar kullandığım araçlarda hiç, hiçbir araç beni pişman ettirmedi diyebilirim. Yalıtım konusunda konuşuyorum bunu. Yani o yüzden çok iyi diyebilirim. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yok. Neyse, fazla lafı uzatmayalım. Gece sürüşü, gece görüşü yani bu şekilde aracın. Dediğim gibi hiçbir şekilde bir problem yok. Aydınlatma gücü olarak en azından bir problem yok ama biraz daha dediğim gibi kısaları biraz daha yukarı kaldırmak, yükseltmek lazım. Fazla kısa yani. Fazla yere vuruyor. Şöyle bakın bakın buradan daha iyi anlayacaksınız. Burada biraz daha ileri gitse, bir beş on metre daha ileri vursa çok daha güzel bir görüş olacak. Far anlamında, aydınlatma anlamında. Onun dışında hiçbir problem yok. Yani aracın dediğim gibi aydınlatma gücü gayet temiz, iyi. Gidince artık onu yapacağım. Yeni videolarda zaten bunu görürsünüz siz arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Yani şurada da gerçi bu yakıt anlık bilgileri gösteriyor. Çok da aferin olmayabilir. Şimdi yokuş yukarı çıkıyoruz mesela. Anlık sekiz nokta iki, sekiz nokta üçlere kadar çıktı. Ya dizel bir araç biliyorsunuz. O yüzden e, ya az yakıyor. Yani yalan yok, az yakıyor. Özellikle şimdi yol biraz daha otoban yolu olsa, biraz daha düz olsa falan. Yani dörtlerle, dört buçuklarla falan geziyoruz. Yani koskoca araç bin beş yüz elli kiloya yakın bir araç bu. Yakıt konusunda hiçbir sıkıntı yok diyebilirim. Ama bunu daha uzun böyle yol yaptığım zamanlarda bunu size belirteceğim, göstereceğim. Daha iyi olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.